Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenim Elif'le video çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün yine bir korku oyunuyla beraberiz arkadaşlar.
Evet.
Bu serileri seviyorsunuz.
Yani bu part 4 olacak değil mi? Evet, bu part 4.
Galiba. Evet arkadaşlar, eğer değilse yanlışlıkla yapmışızdır diye anlayın siz.
Sevmiyorsanız yani izlemeyin videoyu. Ne yapalım?
Evet arkadaşlar, Simsimi'yi çok seviyorsanız yani yorumlara yazın. Yorumları her zaman açık yapıyoruz. Simsimi'yi de her zaman çekebiliriz veya başka istediğiniz oyunları deneyip her zaman onları da çekebiliriz.
Tek yorum atın. Yorum attığınızda biz zaten
Arkadaşlar eğer yorum atmanıza da hiç çok da gerek yok. Yani o videoya ne kadar en çok like gelen videoya onu istediğinizi anlarız like sayısını.
yani ya da yorumlara da yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Simsimi çek, simsimi çek diyebilirsiniz.
Hepsinden yapabilirsiniz. Videolarımızı da paylaşabilirsiniz.
Evet. Gelecek imposter. Gelmiyor salak imposter. Geride kalan imposter. Nerede bu imposter ya?
Geleceğim yok. <laughs> Sensin.
Sensin işte.
Sen de geleceğim olursun.
Hayır, hayır girme.
Yok. Geberteceğim.
Tamam şu an.
Evet, yaklaştı mı bize?
Yok, daha yaklaşmadı ya.
Bize yaklaşmadı şu an.
Kapattım ki oraları, bak kimse gelemiyor. Salak.
Sıkıştım şimdi.
Evet, çıkışta var. Şu an gidemiyor hiçbir yere. Salak. Hı, geleceksin değil mi? Ha, geleceğini biliyorduk.
Biz neredeyiz?
Biz şu an buyuz. Biz şu an bilgisayara hep bakıyoruz ya işte. Oyun hiç korkunç değil arkadaşlar. Siz de oynayabiliyorsunuz. Tek neydi? Play Store'ya ama Among Us korku oyunu yazarsanız çıkar yani. Bu oyun da güzel bir oyun. Seviyorum.
Among Us da çok güzel. Buluşma oldu mu?
Ama ben buluşmayı bilmiyorum.
Buluşma var evet.
Ama bilmiyorum ki saat. Hadi.
Evet arkadaşlar, bu oyun bir tane kişi daha gelecek. Hep sarı geliyor. Aa doğru ya, kırmızıyı kilitledik. Ver şunu.
Ne oldu? Bu sefer kaybetmeyeceğiz.
Belki kaybettik. Ne oldu?
Kaybetmeyeceğiz.
Şu an hep geliyorlar ya. 10 dakika değil 15 dakika yapabiliriz.
Hayır 10.
Niye?
10.
Tamam hadi 10 dakika.
Arkadaşlar video 10 dakika.
Ya da 11 de olabilir.
O hayır 10 dakika.
Tamam hadi 10 dakika. Ama birazcık geçebilir yani. 10'u 27, 10'u 28 olabilir, tamam mı?
Yani.
Ha, geliyor bizim yanımıza. Ha şu gerizekalı zaten sıkıştı oraya, ne yapalım? Gerizekalı.
Video çekmek de o kadar kolay değil aslında.
Bazen hiç like gelmiyor. Bazı videolarıma.
Ya hayır. Ama şu an bu videoları o kadar da emek veriyoruz sayılmaz.
Bazı
Yani.
Yo, veriyoruz gerçekten.
Nasıl veriyoruz şu an?
Bak şu an oynayarak.
Tamam ama kendin oynuyorsun yani, emek vermiyorsun ki.
Aynen.
Arkadaşlar
Hepsini
yoruma hangi oyunu oynamamızı tavsiye ederseniz onun videosu söz veriyoruz gelecek. Sadece yorumlara yazmanız ve like atmanız yeterli.
şurayı kırdı. Şerefsiz şurayı kırdı. Lan şerefsiz niye kırdın lan? Aman ya.
Niye? Ne oldu ki?
Kırdı işte. Geldi kırdı. Şerefsiz.
Ne olacak ki?
Öldüremedi ama. Öldüremedi. Gerizekalı öldüremedi. Hadi. Ses de vermiyor abi.
Arkadaşlar 50 abonede çok büyük bir kutlama geliyor bu arada. <clears throat> Belki ben yanında olamayacağım ama.
Bilmiyorum, 50 abone olmak için ömrümü verdim ama şu an 49 aboneyim arkadaşlar. Bir abone var. Bir abone verin tek. 50 olacağım.
Evet arkadaşlar izliyorsunuz. Bakıyoruz arkadaşlar. Bir tane videomuza 187 bayağı bir like gelmişti. İşte o kadar abone, o kişiler like atmayı biliyor, abone olmayı bilmiyor yani.
Bir abone olsunlar mı?
Yo. Oradaki 12 kişi bana abone olmuş. 12 kişi ama.
Evet ama videolara yani biz de emek veriyoruz.
Yani oynayarak emek veriyoruz yani, değil mi?
Yani. Ama daha arkadaşlar 50 abone olursak hem kutlama gelecek hem videolara daha çok emek vereceğiz.
Evet yani daha çok emeğimiz daha çok olacak. İnşallah bu videodan sonra 50 abone oluruz. Vallahi 50 abone olmak için çok uğraştık.
Arkadaşlar eğer ki Mr. Beast gibi bayağı büyük bir kanal olursa eğer ki ne yaparız?
Ne yaparız ki?
Ne yaparız?
Ne yaparız? Ben de sana onu diyorum ya. Aa yendim yendim.
Mr. Beast gibi videolar çekeriz.
Yani. Aa, ne oldu ya arkadaşlar, reklam vardı ya. Bu ne nasıl bir reklam? Abi nereye gidiyor?
Videoyu durdur. Videoyu durdur. Videoyu.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, ne oluyor? Tam yendik arkadaşlar.
Arkadaşlar
Geride kalan reklam geldi. Geride kalan reklamlar. Tamam şimdi 10 dakika olacak değil mi?
evet, şimdi
10 dakika falan olacak. Neredesiniz? 3 kişi mi vardı? 3 kişi var değil mi? 3 kişi var.
gide gide zorlaş.
Ama neredesiniz? Neredesiniz abi? 3 kişi değil mi? Şu an nerede bunlar ya? 10 saat sonra mı geleceksiniz?
Kameralardan bak.
Yok bak buradan da. Aa yeşilli çıktı. Tamam yeşilli çıktı. Ha, sarılı çıktı, yeşilli diyorum. Aa mor varmış bir tane.
Ay ne kadar çok geldi.
3 tane kişi var bak şu. 3 tane.
Yeşil de var.
Şu an gelecek bir tane impostor. Ha sarılı impostor hep geliyor zaten ya.
Bir şey diyeceğim. Bu seni nasıl yakalıyor acaba?
İşte normal yakalıyor işte.
On derken nasıl seni nereden bulup yakalıyor?
İşte burada kapıyı kapatmazsak bizi öldürür. Oyuna sudan oldum neredeyse. Ama bazen ölebiliyorum. O neredeyse. Oha git! Git söyleyeceğim. Git yoksa söyleyeceğim. Git bak söyleyeceğim.
Abi bunlar 2 saattir bitmiyor ya. Morlu geldi bir tane. Oğlum ne yapıyor? Ha 9 bir dakika sonra bitecek bile arkadaşlar. Öldük. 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 Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bu serinin devamını istiyorsanız like atıp ve abone olmayı unutmayın.
Evet, bol bol like yağmur arkadaşlar.
Evet.
O zaman like atıp abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.